Avrupa'nın en köklü denim markalarından biri olan Lee Cooper, yeni sezon kampanyalarıyla moda severlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Kaliteyi uygun fiyatlarla bir araya getiren marka, yeni sezon ürünlerinde cazip indirimler sunarak alışveriş tutkunlarının uğrak noktası haline geldi.
Modayı yakından takip edenlerin uğrak noktası olan Lee Cooper, Kahramanmaraş'taki outlet mağazasında yapmış olduğu dev kampanyalarla müşterilerine hizmet vermeye devam ediyor.
Burada yaklaşık herhalde 6-7 yıldır gelip görüyoruz, alıyoruz yani. Mevsimlik şeyleri takip ediyoruz. Burada kampanyalar olsun, fiyatlar gayet bize göre makuldür yani, iyi. Buradan bir hafta önce yine aldım ben. Gayet memnunuz. Şu anda çocukları getirdim. Onlara da alışveriş yapıyoruz. Şu anda kabinde deneme yapıyor. Yani gayet makul ve fiyatlar da yani hoşumuza gidiyor.
Lee Cooper tüm yeni sezon montlarda net %30 indirim fırsatı sunarak şıklık ve rahatlığı bir arada arayanlar için ideal bir seçenek haline geliyor.
Gayet de dayanıklı güzel ürünler. Yani uzun süredir de kullanıyorum. Yani mont için geldik bugün buraya. Yine de geziyoruz, bakarız. Değişik şeyler, hoşumuza giden bir şeyler olursa almayı düşünüyoruz tabii. Yani kaliteli ürünler olduğu için dayanıklılık konusunda iyi ürünler. O yüzden fiyatlar da makul bence yani. Uzun süre kullanışlı olduğu için.
Bununla da yetinmeyen marka, ikinci ürüne net %60 indirim kampanyasıyla gardırobunu yenilemek isteyenlere büyük avantajlar sağlıyor.
Tüm yeni sezon montlarda net %30 indirim imkanı sunan Lee Cooper, ikinci ürüne net %60 indirimlerle de kış sezonu alışveriş yapmak isteyen müşterilerine kolaylık sağlıyor.
Modayı takip edenler için uygun fiyatlarla kaliteli ürünler sunan Lee Cooper, her yaş ve tarza hitap eden geniş ürün yelpazesiyle moda dünyasında ön plana çıkıyor.
7 yıldır babamla beraber burada alışveriş yapıyoruz. Yani kaliteli ürünler çok seviyoruz, severek giyiyoruz. Gerçekten tercih ederim yani. Ben de genç olduğum için burada zaten modaya uygun kıyafetler var. Yani severek giyiyorum.
Sezonun en trend parçalarını indirimli fiyatlarla sunan Lee Cooper, hem şıklığı hem de bütçeyi düşünenlerin ilk tercihleri arasında yer alıyor.
Evet, mağazamızı gezdik. Çeşidin oldukça fazla olduğunu gördük. İndirimler de gayet güzel, yerinde indirimler yapılmış. Osmaniye'den geliyoruz. Kahramanmaraş'ta böyle bir mağazanın halka hizmet vermesi hoşumuza gidiyor. Dolayısıyla ürünler de, kalitede, fiyatta gayet verimli ve mantıklı geldi bize. Rentable bulduk. Alışverişimizi yapıyoruz.